Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yüzümüz gülüyor. Sanatçımız Kadir İnanır hastanemize intikal ettiğinden itibaren çok yakın takip edilmiş olup bu takibin sonunda gereken müdahaleler zamanında yapılmıştır. Zamanında yapılan bu müdahaleler hastamızın kötü sonuçlar elde etmesine engel olmuştur. Biz de bu konuda çok mutluyuz. Yakın takip eden sanatçımızı yakın takip eden başta başhekimimiz Profesör Doktor Selçuk Yüksel'e hastamızın tedavisiyle çok yakından ilgilenen nöroloji hocamız Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan'a ve hastamızın ameliyatını gerçekleştiren Profesör Doktor Erdal Coşkun ve ekibine ben çok teşekkür ediyorum. Sözü baş ekibimize bırakıyorum. Değerli basın mensupları hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz sanatçımız Kadir İnan'ın cumartesi günü başlayan ve sürekli değişkenlik, klinik olarak değişkenlik gösterilen bir e, süreci oldu. Bu süreçte cumartesi akşamıyla beraber e, ilk karşıladığımız dönemden itibaren 6-7 kişilik hocalarımızdan oluşan bir ekip kurduk. Enfeksiyon hastalıkları başta Çağdaş Erdoğan profesör, doktor, nöroloji hocamız. Yine beyin cerrahi hocamız Erdal Coşkun, enfeksiyon hastalıkları, nefroloji, kalp damar cerrahisi, psikiyatri bölümünden oluşan bir ekip takip etti. Bu takip süresi, sürecinde pazar günü oluşan bir kanama, ani gelişen bir kanama zamanında tespit edilerek Profesör Erdal Coşkun ve e, Doktor Serkan Civlan e, ekibi tarafından ameliyat edilerek başarılı bir şekilde e, gerçekleştirildi. Arkasından gelen süreçte de yoğun bakımda hastamızı takip etmeye devam ediyoruz. Gelenen son nokta oldukça iyi, yüz güldürücü. Sanatçımız Kadir İnandır kendi öz bakımını yapabilecek düzeyde konuşuyor, telefonunu kullanabiliyor, hatta şakalaşabiliyor bizle. Şu durumda ben özellikle ekibimize başta Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan ve Profesör Doktor Erdal Coşkun ve burada şu anda olmayan diğer takip ekibimize herkes adına, milletimiz adına ve kendim adına sayın rektörümüz Ahmet Kutlu adına adına da çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. asıl izleyen doktorlara olan sayın Çağdaş Erdoğan'a ve Profesör Doktor Erdal Coşkun'a sözü vermek istiyorum. Sayın kadınların takibinde pazar günü ek olarak beyin damar hastalıklarında görebildiğimiz o hasarlı bölgede ya da yaralanmış bölgede kanama komplikasyonu gelişti. Ve ülküme gelişti. Gelişen ödem kanama ve uyku sonrasında hastamızın çekilen filmlerinde kanamayı saptadıktan sonra beyin cerrahisi ekibiyle değerlendirerek Erdoğan hocamızın gözetiminde hastamız başarılı bir operasyon geçirdi. Sonrasında da dedikleri gibi sonuçlarımız yüz güldürücü. Gayet iyi kendisi şu anda tamam dört ekstremte hareketli, kolunu bacağını rahat hareket ettirebiliyor, bilinci açık, bizimle sohbet edebiliyor. İnşallah bir sıkıntı yaşamazsak, yeni bir sıkıntı yaşamazsak bu şekilde durumu geçireceğiz gibi duruyor. Ben izninizle Erdoğan hocama söz vermek istiyorum. İyi günler arkadaşlar olay günü biliyorsunuz Fenerbahçe maçı vardı. Benim doğum günümdü. Kadir abi Fenerbahçeli. Biz önce baktık iyiydi. Hatta rektörümüz basın açıklaması yaptı. Ama onun hemen ertesinde birdenbire kötüleşti. Yani komaya yaklaşan bir durum oldu. Hızla açtık. O kadar çok doktor arkadaşı var ki İstanbul'dan Ankara'dan hep aradılar Bir işbirliği birliği içerisinde ameliyatı yaptık. Gece boyu yuttuk. Yani ertesi günde aynı yakışıklığında Halil'imi söyleyecek düzeyde ayağa kalkıp duracak düzeyde. Yukarı da çıkarabiliriz aslında. Ama hani şu Covid ortamında e, o kadar çok seven olan birisine o kadar çok insan gelecek. Biz korumalı bir ortamda tutuyoruz. Yarın kafasındaki hortumu da çıkaracağız. Son bir film çekeceğiz. İyiyiz yani. Teşekkür ediyorum. Ortalama e, dikişlerin kaynaması 10 gün sürüyor. Tabi bu dönemde bir kalbinde ritim bozukluğu var. O ritim bozukluğundan kullandığı ilaçlardan dolayı Böyle bir şey gelişti zaten. Ee, tekrar öyle bir şey olmasın. Böbrekleriyle ilgili küçük bir sorunumuz var. Onu da çözdüğümüzde yaranın kapanması daha çabuk hızlanacak. Ee, haftaya çıkar. Aslında bir bir konferansta konuşması varmış. Oraya gidebilir miyim dedi. Hayır dedim. O zaman sen de ara onları. Gelemeyeceğimi söyle dedi. Yani o kadar iyi. Ya Aslen Karadenizli biliyorsunuz. Belki ameliyattan sonra dönüp Trabzonlu olabilirdi. Takım olarak. Ama hala fenerdeyiz. Daha ekstra ne olabilir? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet teşekkür, ederiz. teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz.